Herkese merhabalar. Bu videodaki konuğum Cübbesiz Mahmut lakaplı sevgili abim Mahmut Elgörmüş. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim, sağ ol abi.
Evet Mahmut abi, ilk sorumla başlıyorum. Cemaatler ve tarikatlar Haçlıların Anadolu'da kurdukları karakollardır diyen Maraşal Fevzi Çakmak'ın bu sözlerine katılıyor musun?
Bizim tarikat ve cemaatçiler başkalarının güdümünde değiller. Adamlar hakikaten samimi. Samimi olarak para kazanmaya çalışıyor. İnsanları hikayelerle avutuyor. Babadan oğula geçen, kendilerinden öncekilerin kitaplarını alıp bir saltanatı sürmeye çalışan insanlar olarak görüyorum. Bizim tarikat ve cemaatlerimiz ne İngiliz maşasıdır, ne Avrupa'nın maşasıdır. Bizimkilerin kendisi başlı başına bir maşa ve ateş. Başkasının maşası olarak görmüyorum. İçlerinden geldi. Tarikat ve cemaatler bir problemdir.
Cemaatleri
Tarikat ve cemaatlere bulaşan İslam'dan uzaklaşır. Mesela buraya misafir edip aldığınız o sarıklı Hüseyin Bey'in, işte şeytanın adı aslında Hasan Hüseyin'dir. Aslında şeytan melek değil de cindir. Abi orada bir dakika dur, bunun kaynağı nedir demiyorsun ya. O adamın yaymaya çalıştığı İslam değil. Babasından dedesinden duydu. Kendi önündeki kimin yazdığı belli olmayan rivayetlerden oluşan bir külliyat.
Hüseyin Çevik'ten bahsediyor.
Evet. Evet, adamı burada sohbetini dinledim. Adam sana hakaret ediyor. Gavur gibi sorular diyor. Niye zoruna mı gitti? Cemaatinden mi soru gelsin? Ne kadar güzel. Cemaatim sorsun, ben de cevaplayayım. Bu adamlar yıllardır alışmışlar. Neye alışmışlar? İşte efendim camiye gir, imam sana camide namazın faziletlerini anlat. Ya kardeşim zaten adam camiye gelmiş. Zaten adam namaz kılacak. Sen adama namazın faziletini anlatıyorsun. Ondan sonra gavurun sorusunu adam detle karşılıyor. Ona göre gavur tabii. Ona göre ben de gavurum. Şimdi ben arka koltukta ben otursam da desem. Bir dakika Hüseyin Hoca, bir dakika. Şu anda bir cümle kurdunuz. Bu kurduğunuz cümlenin delili nedir? Bunu böyle kabul edeceksin. Niye? Ben salak mı? Niye onu öyle kabul edeceğim? Neden onu öyle kabul edeceğim? Örnek olarak diyor ki işte cinler diyor ibadet edeceklerdi, görevlilerdi. Tamam, ibadet edecekler ve görevlilerse bu vücutta olmaları lazım abi. Niçin biliyor musun? Oruç tutmak için bu bedende olman lazım.
Yani cinlerin ibadetini saymıyor musun abi?
Zaten cinin tarifinde problem var. Bak adam cini tarif ediyor. Ayete bakıyorsun. Cinleri ve insanları Allah kulluk etsin diye yaratmış. Kur'an'ı dinliyorlar ve yükümlüler. Doğru mu? Doğru. İyi de Kur'an'dan yükümlü olan insanın mecburen bu anatomide olması lazım. Şimdi bir yolunu bulup hacca giden için. Senin cininde zaman mekan yok ki. Zınk zınk gidiyor. Elleri dirseklere kadar yıkaması lazım. Anladın mı meseleyi?
Anladım abi.
Ya adam ne dediğinin farkında değil. Bir de tutmuş cinin, şeytanın gerçek adı şuydu. Nereden biliyorsun? Kaynağın nedir? Kur'an'a bakıyorsun, Allah ile geçerse iblis geçer, insan ile geçerse şeytan geçer. Bu kadar.
Bu mezheplerle alakalı sorduğum soruda Facebook'taki Doblolu Enişte sayfamı yüklediğimde yani bayağı bir yorum aldı bu. Tabii kendi YouTube'unda paylaştığı aynı video takdiri görürken benim paylaştığım videolarda büyük bir eleştiri aldı. Özellikle mezheplerle alakalı olan verdiği cevaplarda.
Evet.
Hatta yorumculardan da birisi sordu ki yani öteki tarafta mezhep mi var?
Evet.
Peygamberimizin mezhebi mi vardı gibi mantıklı bir yorum yapınca bende de aslında jeton düşmedi değil.
Evet. Evet.
Peki Mahmut abi, yüzlerce din var. Her biri diğeri için yalancı diyor. Her biri ona inanmazsak lanetleneceğimizi, yanacağımızı öngörüyor. Peki abi hangisine inanacağımızı nereden bileceğiz? Birinin tamamen doğru olduğunu kanıtlayabilecek somut deliller var mıdır?
Tabii. Aslında dinin özünde hiçbir din başka bir din ile savaşmayı emretmez. Ve bugüne kadar dünyada bilinen bütün dinler tarihinde o dinlerin mensupları dine yaptıkları ilavelerle bunları sokmuşlar. İslam dininde saldırmak diye bir şey yoktur. Kur'an'da bir tane taarruz edin yoktur. Kur'an'da savunma vardır. Allah der ki saldıranla savaşın. Yani birisi saldırıyorsa savaşabilirsin. Fakat din adamları öyle yapmamış. Din adamları demişler ki biz kılıçla gittik, istila ettik, dinimizi verdik, yaydık. Bu yok. Hiçbir dinde yok. Hristiyanlıkta Haçlı ordusunun hazırlanmasıyla ilgili bir şey olmadığı gibi İslam'da da cihat etmesi gereken, ata binip bir yeri istila etmesi gereken bir tane ayet yok. İmkansız. Olması da zaten dinlere aykırı. Bütün dinler anlatılmak istenir ve bütün dinlerin özü aynıdır. Yani Musa'nın 10 emri Hristiyanlığın ya da İslamiyet'in temel 10 maddesidir. Bütün dinlerin temeli çalmayacaksın, iyi bir insan olacaksın, erdemli ve dürüst olacaksındır. Hiçbir din gidip de şunu öldür, malını al demez. Fakat dindarlar, yani dini kendilerinden meslek edinenler ya da dinden bir şeyler kazanmak isteyenler dini bu hale getirmişler. Onun için eğer siz tarikat ve cemaatlerin kitaplarına bakarsanız o zaman problem. Ama hayır, tarikat ve cemaatlerin kitabına değil de Kur'an'ın kendisine bakarsanız o zaman göreceksiniz ki böyle bir şey yok. Hiç kimse kimseyi öldürmez, hiç kimse kimseyi yakmaz. Ama maalesef şu anda bir tarikat öteki tarikatı ateşle korkuyor.
Peki Mahmut abi, şeytan taşlamanın Kur'an'da yeri yok. O zaman bu eylem türbelere çaput bağlama ritüeli gibi günah olan bir eylem olabilir mi?
Hayır. Şimdi ritüeller vardır. Ama bir ritüeli kötü bir ritüelle birleştirmek yerine iyi bir ritüelle de birleştirebiliriz. Mesela önce şeytan taşlamanın nereden geldiğine baktığımız zaman önümüze şöyle bir menkıbe çıkıyor. Arapların rivayeti. Nedir bu? Şeytan Hazreti Hacer annemizin önüne geçiyor. Diyor ki ey Hacer diyor, oğlunu kesecek. Engel olsana diyor. Orada Hacer annemiz şeytana taş atıyor, lanet diyor, git sana inanmıyorum diyor. Sonra şeytan İsmail'in önüne geçiyor. Baban seni biraz sonra kesecek, kaçsana diyor. İsmail de orada diyor ki lanet olsun sana. Ben babama iman ediyorum. Onun rüyasına iman ediyorum diyor. O da taş atıyor. Sonra İbrahim'in önüne geçiyor.
İbrahim'in önüne geçip de böyle bir şey yapılır mı, sen aklını mı yitirdin diye İbrahim'e telkinde bulununca İbrahim de onu taş atıyor. Şimdi bu rivayetin neticesinde 3 kere şeytanın gelmesinden küçük şeytan, orta şeytan, büyük şeytan diye o olayın yaşandığını tahmin ettikleri yere 3 tane taş koymuşlar ve Müslümanlar oraya gidip çoktan kinaye 7 taş atıyorlar. 7 çoktan kinayedir. Yani 7 bela hüsnü dediğin zaman 7 tane belası yok. Belalı adam demektir. Çoktan kinaye orada sembolik olarak bir ritüel yapılıyor. Ama nedense insanlar buna müthiş düşman oluyor. Halbuki bu farz değil. Mecburen yapılması gereken bir şey değil.
Peki Mahmut abi, şeytan ateşten yaratılmışsa neden şeytan taşlama kuyusuna su dökülmüyor?
<laughs> Çok hoş ya. Şimdi insan topraktan yaratılmış değil mi abi?
Evet.
Yani yediklerimizden çık. O zaman kafamıza çiçek dikelim. <laughs> Topraktan yaratıldık.
Esprili cevabın oldu ama soru biraz gayet ciddi gibi abi ya.
Tabii. Yani bu işin latifesi. Şeytanı ateşten yaratılmış olmasını söylediğimiz zaman toprak ile ateşin ortak noktasını hatırlamamız lazım. Toprak ile ateşin ortak noktası nedir? Abi inan toprak ile ateş aynı şeydir. Biz külün ekmeğini yiyoruz. Şu dünya dediğimiz şey güneşten kopan bir parça. Yani ateş aslında senin içinde. Aslında senin terbiye etmen dürtülerdir bu ateş. Sen şeytanı ille de bir mahlukat olarak kabul edersen o şeytanı Allah'a rakip yaparsın. Aynı anda 8 milyar insanın kalbine giren, ona çal, buna soy, buna vesvese veren, ötekine öldür. Bak düşünebiliyor musun? Bir şeytan var. Aynı anda şu anda Çin'deki adamı öldür diyor, Amerika'daki adamı soy diyor, Türkiye'deki adama çal diyor.
Mantıklı mı bu abi?
Buna
Var mı şeytan sence? Demin örnek verdiğin cinler gibi bir bedene girmesi gerekmiyor mu şeytanın da?
anla. Şimdi abi ben söylüyorum, neticeyi sen anla. Eğer şeytanı tek bir mahlukat olarak kabul edersen Allah'ın bütün esmasını şeytana vermen gerekir.
Üredi mi abi? Çoğaldı mı?
O zaman herkesin şeytanı ayrı dersen bir adam öldüğünde bir şeytan öldü dersin.
Kendini mi klonladı şeytan?
8 milyar şeytan var dersin. Ama sen şeytanı içindeki terbiye etmen gereken dürtüler olarak kabul edersen o zaman biraz daha doğruya yakın olursun.
Peki Mahmut abi, şeytanı cehennemdeki ateşe atmak, onu bir nevi mükafatlandırmak değil mi? Ateş ateşi nasıl yakacak abi?
Birinci cevap şu. İnsan topraktan yaratıldı. Tuğla da topraktan yapıldı. Tuğlayla sana vurayım. Ne olacak? Toprakla toprağa vurdum. Ama öyle değil tabii canına gibi bir cevap veriliyor ama tabii ki tutarsız. Şimdi tutarsız olmasının sebebi şu. Ayetlere baktığın zaman cehennem sadece ateş değil abi. Cehennem Allah'ın rahmetinden mahrum olma durumudur. Allah'ın rahmetinden mahrum olma durumu cehennem azabıdır. Cehennemi ateş ile anlatan ayetler olduğu gibi yürek yangını olarak anlatan ayetler de var. Cennet ve cehennem tasvirleri komple zandır, gidince göreceğiz. Hiç kimse cehennem ya da cennet hakkında tutarlı bir şey söyleyemez. Çünkü biz dünyada yaşadık. Dünyada bu imtihanı veriyoruz.
Dünyada bize verilen akıl ile cenneti cehennemi kavramak imkansız. Sen görmek dediğinde retina, iris, ağ tabakası lazım.
Çok.
Duymak dediğin anda ses teli lazım. Oksijen lazım. Bunların hepsi dünyevi kavram.
O zaman abi cennet ve cehennemin olduğuna dair inanmama gibi bir tezim var.
Yok. Şimdi ben cennet ve cehennemi tarif edemezsin diyorum. Cennet de cehennem de haktır ve bu Kur'an'da vardır.
Var diyorsun.
%1 milyon. Bu tartışılmaz. Benim tartışmaya kapattığım diğer konu şu. Adam cehennemi tarif ediyor. Sanki bir kömür madeni. Cenneti tarif ediyor. Babasının bahçesi gibi. Kardeşim senin tarif edeceğin cennet dünyevi bezemelerledir. Şimdi Kur'an'daki cennet tarifi baktığın zaman Arapların hoşuna gideceği tasvirlerle doludur. Ama sen bir İngiliz'e yılda 12 ay yağmur olan bir yere yağmur sana gelecek cennette diye söylemen o adam için cazip bir şey değil. Onun için dünyevi kavramlarla anlatılmış. Nedir? İşte senin hoşuna gidecek. Şimdi gölgelik senin hoşuna gidecek. Çünkü Arap Yarımadası'ndasın. Cennette hurma ağacı altındaki gölgelik diye tasvir yapar. Ama sürekli gölgede olan insan için bu cazip değildir ki. Burada anlamamız gereken şey şu. Cennete de cehenneme de gidince göreceğiz. Ve bizim aklımızın alacağı bir şey değil.
Peki Mahmut abi, evinde sarhoş olmayacak şekilde içki içen bir insan günahkar mıdır?
Tabii tabii net. Niye günahkardır? Şu anda alkolden tedavi gören birileri var değil mi?
Var.
Evet. O adamın başladığı yer bir tane bir abi. Şu anda hapiste adam yatıyor ve ifadelerinde şahitlerden genelde ne derler biliyor musun? Ya hayret ya, aslında bu adam içer gider sızardı, çok sakin bir adamdı. O gün ne olduysa. İşte onun için bu en baştan kesiliyor abi.
Peki Mahmut abi, ben kendimden örnek vermek istiyorum. Ben bazı akşamlar 2 tane bira içiyorum kendi evimde.
Evet.
Ama hangi şartlara istinaden? Eleman bazen bozuk yapmış oluyor. Belki birazcık maddi kayıp oluyor ama ben bu elemanın kalbini kırmamak adına akşamdan bira alıyorum ve sinirlerimi yatıştırıyorum ve bir insanın kalbinin kırılmamasını bu şekilde önlüyorum.
Öyle.
Ben günahkar mıyım abi bu durumda?
Tabii o bir günah. Bir kere sabır dilemek yerine ya da sabrın gereğini yapmak yerine sabrı birayla temin ediyorsun.
Asabiyim abi ben ama.
Tamam.
Ya o anda o insanın kalbini kıracağım, bağıracağım, küslükler oluşacak
Yani Allah sana kaldıramayacak yük vermiş.
gibi. Yani bahanemiz de o olsun. <laughs> Kimseye bir zararım olmadığı halde evimde bu şekilde alkol tükettiğim zaman günahkar bir kul oluyorum.
Evet. Çünkü yasak olan bir cümle işliyorsun. O yasak bir şey. Mesela ben şimdi sabahleyin sakin olayım diye akşamleyin eşime iki tane küfür etsem olur mu?
Bu egoizmden kaynaklanıyor ama bu kişilik bozukluğundan kaynaklanır abi.
Şimdi abi bak, alkolle hiç tanışmasan sabretmek için öyle bir şeye ihtiyacın olduğunu sen nereden biliyorsun?
Ama bir kere tadını aldık abi. Şimdi onu sorgulamayalım yani.
Abi tamam. Önceden biliyorum diyorsun bunu. Bak elinde iki tane done var. Biri Allah diyor ki yasak. Bu bir done. Orada duruyor. Öteki done de diyor ki ya bunun bana birazcık faydası var diyor. Şimdi sen de diyorsun ki Kısmi faydasından dolayı bu ayeti görmemezlikten gelebilir miyiz? Göremezsin. Yapamayız.
Ben görmeyelim demiyorum abi. İnsanların kalbini incitmemek adına alkolü tükettiğimde günahım oluyor.
Günah abi. Bak şimdi sen terazinin kefesine diyorsun ki adamı incitmeyeceğim. Belki incitmen adamı adam edecek. Adam kendine gelecek, adam kendini toparlayacak.
Benim sinirim çok kötü abi.
Abi onu karşı taraftaki tesirini bilemezsin. Edip Yüksel var, beyin yamyamları diyerek millete hakikati gösterdi ya.
Ama o ekranlardan gösteriyorum. Bağırmam şunu da belki karşı tarafta şöyle bir ima olabilir. Ya nasıl olsa bu adam patron benim paramı veriyor diye ben de kendinde bağırma hakkını duyuyor. Adam durduk yere bana bağırıyor ve egosunu tatmin ediyor gibi bir düşünceye kapılmasın diye de ben bu...
Kalp okuma abi ya. Sen görevini yap. Senin bak Allah'ın emir ve yasakları. Yani kendini iyi hissetmek için, insanlara zarar vermemek için onu yapayım bunu yapayım yok abi. Anlatabiliyor muyum? Yapamayız bunu abi. Maalesef yapamayız. Yani ne kadar iyi niyetli olursan ol bunu yapamazsın.
Peki Mahmut abi, cennet vaadi olmasaydı yine dindar bir insan olur muydu?
Yok. Şimdi cennet vaadi olmadıktan sonra herhalde olmazdı diye düşünüyorum. Çünkü Allah'ın insanın fıtratına yüklediği bir takım özellikler var. Bu özelliklerden en önemlilerinden birisi nedir biliyor musun? İnsan bekler, umar. Yani baba evladından umar, evlat babadan umar. Bir beklenti olmadan bir şey yapmak bizim yaratılışımıza ters. Fıtratımıza ters. Onun için Allah da bizi yaratan Mevlam bizim özelliklerimizi bildiği için bizim fıtratımıza uygun bir şey söylüyor. Diyor ki yaparsan mükafat, yapmasan ceza. Bu da iyi bir şey. Ama ibadetlerimizi yaparken hedefimiz Allah'ın rızası olmalı, cennet değil. Bu çok önemli. Yaparken Allah'ın rızasını kazanırsan cennet bonus. Asıl hedef cenneti kazanmak.
Peki Mahmut abi, son soruma geçiyorum. Tin suresi 4. ayet şöyledir. Biz insanı en güzel biçimde yarattık. Peki Allah insanı olabilecek en güzel şekilde yaratmışken Müslümanlar neden sünnet olur? Allah erkekleri kusurlu mu yaratmıştır da sonradan düzeltme yapılması gerekmiştir?
Evet.
Bu durumda sünnet olmak Allah'a karşı gelmek değil midir?
İslam'da ve Kur'an'da erkeklerin pipisinin kesilmesi diye bir şey yok. Bu bizim dinimizde yok ve büyük bir zulüm. Bu zulmün çıkarttığı neticeyi söyleyeyim. Şu anda İslam aleminin en büyük problemi işte bizim tarikatçılardan da dinlediğimiz gibi cinsel meseleler. Fakat siz nükleer başlığın üzerindeki muhafazayı kesip atıyorsunuz. Ondan sonra başlıyorsunuz şikayet etmeye. Bu insanlar niye böyle, bu Müslümanlar niye böyle? Ya kardeşim sen hassas başlığın üzerindeki muhafazayı söküp atıyorsun. Ondan sonra da feryat ediyorsun. Bakın Tarikat ve cemaatlerde, mezheplerde sonradan çıkan bu sünnet olayı İslam'dan önce 2000 yıllık bir adet. Ve bu adet Arap toplumunda var. Dinde yok, İslam'da yok, Araplarda var. İslam yoluyla bize geçen sünnette nasıl oluyorsa kadınların sünneti geçmiyor. Halbuki tarikat ve cemaatlerde, dört mezhepte ve ehli sünnette kızların da sünneti var. Şimdi kızların sünnetinin hadislerde de delili var. Atiye diye bir sünnetçi var. Atiye. Sahabe bir kadın, Resulü gören bir kadın. Bu kadın gidiyor kızları sünnet ediyor. Ama Allah'a çok şükür ki Anadolu'da bizim topluma uymamış. Bizim topluma uymadığı için kızların sünneti bize Allah'tan geçmemiş. Abi götürüyorlar kızları küçücükken vajinalarından kesiyorlar, parçalıyorlar abi.
Evet.
Bu nasıl bir zulümdür ya? Bakın bizzat savunanlara söylüyorum. Babadan görmüş halen götürüp kesiyorlar. Ya kardeşim sizin siyerlerinizde yok. Hazreti Hasan ile Hüseyin'in sünneti niye yok? Müslüman olduktan sonra sünnet olduysa Hazreti Hamza'yı sünnet eden kim?
Çocuğun var mı abi?
Var. Hı hı.
Erkek evladın. Onlar sünnetli mi?
Evet sünnetli.
Mahalle korkusundan mı yaptın bunları?
Yok hayır. O zaman ehli sünnettim. Nakşibendi. <laughs> Yani yok mümkün değil yaptırmam.
Şimdiki aklım olsaydı diyorsun. Mümkün değil.
Yaptırmam. Yaptırmam. Yani ama tabii bakın zaten anlatıyorum abi.
Yani Müslümanlığa özgü bir şey değil diyorsun. Doğru mu?
Hazreti Hasan'ın Hüseyin'in sünneti yok. Hazreti Hamza'nın sünneti yok. Hazreti Ali'nin sünneti yok. Hatta Resul bir gün Hureyre'nin sünnetinden gelirken diye ellerinde bir hatıra yok. Hiçbir şey yok ya. Peki ne yapmamız lazım? Kardeşim bakın çok mu istiyorsunuz? Bırakın çocuğun aklı başına gelsin, büyüsün, kendi karar versin.
Kendi kararı.
Oğlum böyle böyle bir örf var, böyle böyle bir adet var. Ne diyorsun? Bir iğne ya.
Peki o zaman abi yani sorumun sonunda da sorduğum gibi bu net olmak Allah'a karşı gelmektir.
Yo yo, şimdi yo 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 yo.
Bu mudur?
Şimdi günah işlemek, günahkar olmak başka şey. Şirk başka şey. Şimdi onun için şeye yani dengeli.
Benim sorum o zaman bayağı ağır oldu.
Şimdi adam çok basit söylüyor. Mesela dövme yaptıran kafir olur mu? Ya bir yavaş ya bir sakin. Yani bir dakika yani iyi bir şey mi kötü bir şey mi?
Ben de yaptırmayı düşünüyorum.
Yazık olur. Niye biliyor musun?
Neden abi?
Abi bak orijinal bir vücut. Bir Ferrari'nin üzerine çiviyle yazı yazar mısın? Veya hangi dava vardır ki vazgeçmeyeceğin, pişman olmayacağın? Ya adam uğruna öleceği kızın adını yazıyor, sonra da gidiyor sildiriyor. Bak şu anda Kemalizm sevdiğin kız ya da Türkiye'nin bayrağı. Hiç fark etmez abi. Bir gün öyle bir şey yaşarsın ki üstünü çizmek zorunda kalırsın. Hiçbir dava üstü çizilmez değildir. Bir de şunu soruyorum abi dövme yaptırmak isteyenlere. Ya sen aynı tişörtle kaç hafta gezersin? Şimdi Kemal Atatürk imzalı sana bir tişört vereyim. Kaç ay giyersin abi? Abi yani yazık değil mi abi ya?
Bir sene en fazla.
Yani sürekli aynı şeyle gezmene ne gerek var? Çok mu istiyorsun? Geçici yaptır. Sonra bir daha yaptır. İlle de anlatabiliyor muyum?
Mahmut abi bir sohbetimiz daha burada sona erdi.
İyi de terledik.
İyi de bayağı da bir terledik.
<laughs> Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim abi.
Dinleyenlerin sorularını bekliyoruz. Yani arkadaşlar siz sorun. Çünkü sorular bizi geliştirir, daha ileriye götürür. Bilmediğimizde de haddimizi biliriz, bilmiyoruz deriz. Sağ olun.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Nereye bırak?
Burada.
Gene mi buraya?
Solda, arabam solda.
Senin ha, araba?
Ben şu anda arabanın yanındayız. Ben indim.